Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli ala
Gelmek suretiyle Kabe-i şu tabloyu iyice değerlendirmeleri gerekir.
Ararsın değil mi?
Kul hakkıyla yola çıkmamaları gerekir.
Onlara da söyle. Enişte, ablama 5 dakikaya çıkacağız. Ona göre hareket edin işte.
Vallahi heyecan dolu bir yolculuk olacak inşallah.
İnşallah. İnşallah. Ne zaman dönüyorsunuz tekrar geri?
26'sında dönüşümüz.
26'sında. 26'sında.
26'sında.
Peki. Hayırlı yolculuklar. Allah kabul etsin. Teyzeciğim sen ne hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım oğlum. Çok mutluyum oraya gitmekle. Çok seviniyorum. Allah herkese nasip etsin.
Amin, amin, amin. Hayırlı yolculuklar.
Sağ olun.
Hadi Allah kabul etsin.
Sağ olun. Sağ olun.